Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TaVşan T V'me hoş geldiniz. Şimdi size ne yapacağımı söyleyeyim. Önce tavşanlarımı tanıtacağım. Ondan sonra ne yediklerini e, söyleyeceğim. E, tavşanı olan arkadaşlarımıza gelsin bu video.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Olmayanlar da baksın.
Orada oturuyor.
Yani herkes baksın yani. Neyse. Dur ama hiç tavşan, orada tavşan var mı? Göster. Abi küçük. Hangisi? Ha, evet arkadaşlar. Zaten çoğunuz biliyordur tavşanların ne yediğini. Şimdi e, kafesin içine gösterir misin? Sonra zaten ne yediklerini göstereceğim. Görünüyor mu arkadaşlar? İnşallah görünüyordur. Arkadaşlar burada çok ses var çünkü ben tavşanlarımın damda bak. Damda bakıyorum.
Evet. Çok sesli.
Şimdi tavşan, o tavşanı tutmayalım çünkü çok tırmalıyor. O yüzden arkadaşlar bir tavşan yanıma geldiğinde e, mutlaka size göstereceğim. Öncelikle ne yediğini e, söyleyelim.
Tutacağız arkadaşlar.
Ama niye tanıtmadım?
Bir tanesi burada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ondan sonra e, tavşanlarımı tanıtırım çünkü kafesteler. Neyse. Öncelikle tavşanlar her şeyi yer. Kesinlikle bir zararlı yok arkadaşlar elimize. Öncelikle yemediğimiz çürümüş elmalar gördüğünüz. Şey, biz bunları ağaçtan toplamıştık.
<laughs>
E, böyle çürümüş ağaçta da tavşanlarıma veririm diye böyle koymuştum. Ondan sonra herkesin bildiği e, şey ot. Ondan sonra burada suyumuz var. Bu suyu değiştireceğim. E, video bitince. Ondan sonra burada neydi o? Ay. Mandalina ya da portakal kabukları böyle yiyorlar işte. Burada onları geliştiren bir mama gibi bir şey var. Adını şu an hatırlayamadım. Esma lütfen ezme. Bunlardan daha bir kilo böyle bir çuvalla var bizde. Evet bak gördüğünüz gibi içine kaka yapmışlar.
İçine
Neyse arkadaşlar işte böyle geniş bir damınız olursa tavşanınız da varsa bakabilirsiniz. Ama küçük tavşanları evde tutun arkadaşlar. Kesinlikle benim küçük tavşanlarımın hepsi öldü neredeyse. Üç tane tavşanım vardı küçük. Bir tane daha var, o da yeni geldi. Yeni aldım yani.
Şöyle yakından göster. Hatta şey, onları çağıralım. Niye biz böyle yapıyoruz? Onu gösterelim. Bir tavşan burada. Elimde tutabilsem göstereceğim de korkuyorum. Aha. Arkadaşlar bak bu da bu aynı. Şununla şu aynı. Ama bu böyle bunlar. Ay şunun nasıl baktığına bakın. Çok tatlı bakıyor. Umarım güzel gözüküyordur. Ay sadece o mu geldi? Ay arkadaşlar. Onu da ot yemeye şey yapmış. Arkadaşlar daha altı, yedi tane, do-, tam dokuz tane tavşanı vardı herhalde. Dediğim gibi birkaç tanesi öldü. Rahmetli oldu. Öldü. Ama böyle damımızda onlar böyle, ben bunu niye tutuyorum biliyor musun? Hem böyle e, korona gününde tam zaman yani hayvan bakmanın böyle ne diyeyim, bakıyorum ve şöyle can sıkıntın olmuyor. Ama tabii ki de ders, ders çalışmayı da unutmuyorum. Hatta az önce kitap okumuştum. Ya şuna niye çıktı? Arkadaşlar şuna bakın. Gel gel, gel ka- kamerayı <laughs> versene bir. Ben gösteririm. Gösterebilirsem tabii. Bir dakika. Çekilirsen tavşancıyı. Şunun bakışına bakın. Görülüyor değil mi? Yani böyle bir kafeste yapın yani tahtadan. Biz şöyle bir dakika göstereyim. Şöyle e, bir ne diyeyim kulübede yaptık. Kulübe diyeyim. Böyle kulübe gibi buraya böyle giriyorlar. <laughs> Buraya böyle giriyorlar. Buraya büyük tavşan giriyor genellikle. Ondan sonra buraya da e, küçük tavşanlar ve burada oynuyorlar arkadaşlar. Böyle yukarıya çıkıp bakıyorlar. Çok güzel oluyor. O yüzden yaptım bunu. Arkadaşlar size manzarayı gösterebilir miyim bir? Getirin. Şöyle. Dışarıya göstereceğim. Bakın çok güzel.
Bu arada su da içiyorlar arkadaşlar.
Aynen suyu göstermeyi unuttum. Evet arkadaşlar, bu video burada bitmiştir. Tavşanlarımı size e, gösteremedim. Çünkü gerçekten hiç gerçekten hiç çıkmıyorlar.
Görüşürüz.
Ne diyelim? Görüşürüz.
Görüşürüz.